Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 18 Şubat 2022, 21 Şubat itibariyle hem canlı derslerimiz başlıyor hem de ben artık planımı programımı yaptım, çalışmaya başlıyorum. Tabii benim hem iş hayatı hem aile hayatı olan birisi olarak en kısa sürede nasıl başarıya ulaşırım? Bununla ilgili size kendi yaptıklarımı anlatmak istiyorum. Tabii bu aşamada planlarımı da göstermek istiyorum. Çünkü plansız tesadüfen başarı hiçbir zaman benim için yeterli olmamıştır. Çünkü bazı günler az, bazı günler çok değildi. Böyle kısa bir çalışma planıyla az sürede nasıl sınavlardan geçerim ve daha da önemlisi kendimi geliştiririm, yeni bilgiler edinirim. Çünkü bu ikinci üniversitem benim. Hani sadece sınavdan geçmek değil, aynı zamanda kendimi de geliştirmek istediğim için devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi küçük bir hatırlatmayla devam edeyim. AOF Anadolu Edu.tr'ye girdiğiniz zaman bakın sol tarafta bilgi güncelleme bölümünden sınav giriş şehir ve ilçenizi değiştirebilirsiniz. Ne zamana kadar? 21 Şubat'a kadar. Vize sınavları 22-3 Nisan'da olacak arkadaşlar. 21 Şubat'a kadar mutlaka eğer sınav yerinizi değiştirmeniz gerekiyorsa değiştirin. Eğer sınav yerinizi değiştirmeniz gerekmiyorsa herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Arkadaşlar e-kampüse girdiğinizde birazdan göstereceğim. Bakın burada takvim bölümünde hem dersleri de göstereceğim. Tıklıyorsunuz sol menüde. Takvimde benim 4 tane dersim var bu dönem ve bu 4 tane dersimin hepsi de canlı dersleri oluşturulmuş. 22 Şubat Salı günü başlıyor ve çarşamba günü ikişer gün olacak şekilde konulmuş canlı derslerim. Her hafta bir canlı ders konuyor arkadaşlar. Bununla ilgili de şimdi birazdan detaylı bilgiyi şuradan vereceğim. Öncelikle bakın şu oluşturmuş olduğum grafiği telefonunuza ya da bilgisayarınıza indirmek isterseniz bu benim çalışma planım. Grup sayfamızda YouTube kanalımızın sağ üst tarafında Facebook grup sayfamız var. Buraya tıklayıp bu çalışma planını orada paylaştım. Oradan indirebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir bakalım. Pazartesi günü 21 Şubat'ta çalışmaya başlıyoruz demiştik. 21 Şubat'tan itibaren 2-3 Nisan'a kadar önümüzde 6 hafta var. Bu 6 hafta içerisinde ilk 4 hafta, bakın buraya notla düştüm ben. İlk 4 hafta her dersten 4 tane ünite işlenecek. 5. ve 6. hafta özellikle gene o haftalar geldiğinde gene hatırlatma çektiğim videolar içerisinde hatırlatma yaparım. Soru çözüm haftası olacak. Her hafta bir canlı derste bir ünite işleniyor. 5. haftada ise ilk 4 haftanın yani vizede çıkacak konuların soru çözümleri bizzat hocalar tarafından canlı derslerde yapılıyor. Tabi bu canlı derslere girmek zorunlu değil. Bunu daha önce de defalarca paylaştım ama kayıtlar aynı gün web sayfasına yüklendiği için siz de daha sonra e-kampüs üzerinden izleyebilirsiniz. Bakın tekrar e-kampüse girelim. Burada e-kampüse girdiğimiz zaman takvim bölümünde gördüğünüz gibi artık çalışma ders planları yüklendi, canlı ders planları. Buradan kendi canlı derslerinizi görebilirsiniz. Benim bütün derslerimin canlı dersi yapılmış. Geçen yıl daha az oluyordu. Mesela 5 ders varsa 3'ü canlı ders oluyordu, 2'si olmuyordu. Bu sene itibariyle, Eylül itibariyle okul bütün derslerin canlı dersini yaptı. Bu konuda tebrik ediyorum ve teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü en zevk aldığım kısım video izleme bölümü. Oturuyorsunuz, videonuzu izliyorsunuz, çayınızı kahvenizi alıyorsunuz.
Ve ben canlı derslere katılma şansım olmuyor ama aynı gün akşamında veya ertesi gün izliyorum, kayıttan izliyorum ve defalarca izleme şansınız var. Bakın burada sol menüde bilgilendirme kısmında sağ üst tarafta sınav sorumluluk üniteleri var. Oryantasyon bir ders değil arkadaşlar. Bu çok soruluyor. Buradan da sınava girecek miyiz? Değil. Mesela örnek algoritma ve programlama dersimde benim 8 ünitem varmış. Bakın ara sınav ilk 4 üniteden soruluyor. Dönem sonu 1'den 8'e kadar soruluyor. Yaz okulunda da eğer yaz okuluna girerseniz kaldıysanız orada da bütün ünitelerden sorumlusunuz. İlk 4 ünitemin vize olduğunu biliyorum. Arkadaşlar şimdi tekrar bir çalışma planımı açayım. Bakın birinci hafta ben ne yapıyorum? Her gün kendime 1 saat süre veriyorum. Eğer vakit ayırırsanız, yani bölüm zor mu, hangi bölüm kolay şeklinde çok soru geliyor. Hangi bölüm olursa olsun sevdiğiniz bölümde eğer vakit ayırırsanız arkadaşlar çok büyük vakit ayırmanıza da gerek yok. Bu 1 saatin 40 dakikası canlı dersi izliyorum. Kalan 20 dakikada da e-kampüste biraz sonra göstereceğim testleri çözüyorum. Aynı zamanda telefonunuza da uygulamalar var. Açıköğretim Fakültesi çıkmış sorular diye arama yaparsanız çok fazla uygulama var. Bu uygulamalardan hoşunuza gidenleri indirebilirsiniz ve tekrar tekrar testler çözebilirsiniz. Aynı zamanda telefonumuza Anadolu Mobil uygulaması da var. Onu da kullanma şansınız var. Şimdi e-kampüste örnek bir dersime giriyorum. Veri tabanı sistemleri. Bu veri tabanı sistemlerine girdiğim zaman ilk önce tabii şu an canlı ders sekmesi gözükmüyor. Canlı dersimi izliyorum. Canlı dersimi izledikten sonra sağ üst tarafta sınavlar bölümü var. Bakın burada ara sınav, deneme sınavı çevrim içi dediğimizde her tıklamada 20 tane farklı soru geliyor. Bu soruları daha önce de söylemiştim. Cevap verdikten sonra mutlaka sağda çözüm bölümüne tıklayıp mesela cevap E şıkkıymış. Bu E şıkkı ile ilgili doğru cevapla ilgili bir açıklama verilmiş. Bu açıklamayı tekrar tekrar okuyun. Çok kalıcı oluyor. Yani bu soruyu defalarca çözdüğünüz zaman aynı sorular artık karşınıza çıkmaya başlıyor. Her tıklamada 20 farklı soru geliyor ama bu 20 farklı soru belli bir süre sonra artık tekrara düşüyor. Ve siz de çözümleri okuyarak gittiğiniz zaman hafızanızda daha rahat kalma şansı var. Şimdi canlı dersimizi izledik. Soru çözümlerimizi yaptık. Geldik ders kitabına. Kitap bölümüne tıkladığınız zaman bakın burada telefonumuzda HTML ve EPUB formatında, tabletlerimize de okuyucu formatı var. Ben PDF versiyonunu takip ediyorum. PDF kitabı tıkladığım zaman telefonunuzdan da dinleyebilirsiniz ama telefonda beni açıkçası küçük olduğu için yoruyor. Genelde bilgisayardan canlı derslerimi okumayı tercih ediyorum. Bilgisayardan genelde e-kitapları okumayı tercih ediyorum. Telefondan da canlı dersleri her yerde açabildiğim için hemen rahat bir şekilde izleme şansım var. Şimdi burada PDF formatındaki kitabımızı açtığımız zaman e-kampüste bakın sağ üst tarafta şurada indir linkinin çıktığını görüyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz. Peki bunu sürekli okumak, özellikle bilgisayar ekranında okumak, biliyorsunuz hepimiz artık eskiden kitapta, defterde çalışmaya çok alıştık. Altını çize çize böyle okumaya çok seviyorduk seven arkadaşlar için. Ama artık ben kendim açıkçası dijital ortama daha çok adapte etmek istiyorum. Çünkü sürekli kitap okulda vermiyor zaten. Parasıyla almanız lazım, kargo beklemeniz lazım. Onun dışında fotokopi satan çok fazla yerler var. Fotokopilerle uğraşmanız lazım. Ben ne yapıyorum? Kitabımı indirdikten sonra açıyorum. Neyle açıyorum? Bakın şurada Microsoft Edge, yani Microsoft Edge denilen tarayıcı. Eskiden Microsoft Internet Explorer vardı. Internet Explorer artık kaldırdı. Onun yerine Microsoft Edge, yani nasıl yazılıyor? Edge şeklinde yazılıyor. Bu tarayıcı eğer Windows 10 varsa zaten standart bilgisayarınızda kurulu. Windows 7 varsa da Google'dan Windows Microsoft Edge şeklinde tarayıcı şeklinde ararsanız indirebilirsiniz. Bu tarayıcının en sevdiğim yanı, tıklıyorsunuz ve şuradan bakın sağ tıklaya, şuradan ben tekrar en baştan başlatayım. Buradan seçtikten sonra sesli oku kısmı var, bakın tıklıyorum.
Günümüzde küçük ya da büyük tüm işletmeler faaliyetlerini yerine getirebilmek, rakipleriyle yarışabilmek ve varlıklarını başarılı bir biçimde sürdürebilmek için bilgiye ihtiyaç duyar.
Sizin için okuyan bir asistan var. Alıyorsunuz çayınızı ya da kahvenizi. Arkanıza yaslanıyorsunuz, açıyorsunuz bilgisayarınızı. O sizin için uzun uzun okuyor. Okurken bazen ben hızlandırmayı da seçiyorum. Mesela şurada kullanımda üst düzey uzmanlık gerektirmemesi diye bir başlık var. Burayı seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Buradan sesli okumaya devam ediyorum.
Verilerin aynı anda paylaşımına izin verirken, ortak paylaşımdan doğabilecek olumsuz durumları da önleyebilecektir. Kullanımda üst düzey uzmanlık gerektirmemesi.
Burada sağ üst taraftan okurken ses seçenekleri kısmından hızlandırabiliyorum.
Günümüzde kurumlar, bilgi sistemlerinden yoğun bir biçimde yararlanmakta ve bu bilgi sistemleri kapsamında birbiriyle ilişkili çok çeşitli ve büyük miktarda veriler üzerinde her türlü güncelleme, sorgulama, raporlama ve işlemler yapmak istemektedir.
Biraz isterseniz hızlandırabilirsiniz. Çünkü kitaplar çok uzun olduğu için genelde kitapları ben birinci dönem hiç okumadım. Bununla böyle kısa kısa önemli yerleri okutup dinlemeyi tercih ettim. Mesela bu kitabımız kaç sayfa olduğunu görebiliyor muyuz? 26 sayfa sadece birinci ünite. Veri tabanı dersimizin birinci ünitesi 26 sayfa ki 8 ünite var. İlk 4 ünite bize demiştik. Beni zorluyor açıkçası. Bu nedenle ben tercih etmiyorum. Yani şöyle bir toparlayacak olursak canlı dersleri çok önemsiyorum. Canlı derslerdeki bakın şuradaki planı tekrar açayım. Planlamaya göre gidiyorum. Her hafta bir canlı ders ve o üniteye konsantre oluyorum. Bol soru çözmeye çalışıyorum. Bir saat, hadi bilemediniz 1,5 saat vakit ayırmaya çalışıyorum ama her gün bunu ayırmaya çalışıyorum. Zaten televizyonda bir dizi izleseniz sadece reklam arası 15 dakika arkadaşlar. Sadece o reklam aralarında bile birkaç soru çözseniz, 20'şerlik testlerden çözseniz o bile çok büyük faydası olduğunu görüyorsunuz. Canlı dersler, çevrim içi sorular, Geçmiş yılın soruları ve vaktim olursa da kitaba da şöyle bir e-kitaptan okuttuğum zaman ilk dönem ve şu an 4. dönemdeyim. İlk 3 dönemin hepsinden geçtim. Hiç zayıf dersim kalmadı. Sizlere de bu şekil planlama tavsiye ederim. Sorularınız olursa her zaman olduğu gibi yazabilirsiniz. Çok yoğun bir iki hafta kayıt yenileme haftasını atlattık arkadaşlar. Nereden baksanız <laughs> binden fazla cevap vermişimdir. Bu artık önümüzdeki haftalarda hem derslerime çalışayım hem de artık sorular da azalır diye tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.